Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı tam yağlı peynir tarifi vereceğim. Yapımı hem çok kolay hem çok lezzetli arkadaşlar. Herkes evinde rahatlıkla yapabileceği bir tarif. Tarifi geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelecek tariflerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz hep birlikte tarife başlayalım. İlk olarak tencereye 5 litre süt alıyorum. Ben günlük süt kullandım arkadaşlar. Normalde paket sütlerden değil. Bu şekilde açık sütlerden kullanırsanız çok daha iyi olur. Peyniriniz tam yağlı, lezzetli bir peynir olacaktır. Kaynamaya başlayınca içerisine 1 yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum. 1 su bardağı sirke. Ben normalde elma sirkesi kullanıyordum arkadaşlar. Elma kullanırsanız çok daha iyi olur. Şu an kalmadığı için üzüm sirkesi kullanmak zorunda kaldım. Üzüm sirkesiyle yaptığımız zaman rengi biraz daha sarımtırak oluyor. Ama elma sirkesi yaptığınızda bu şekilde olmuyor. Şöyle bu yeşil suyu çıkana kadar arkadaşlar kaynatalım. Çok fazla kaynatmayın. Bu yeşil su çıktıktan sonra altını kapatalım ve temiz bir tülbentten süzelim. Evet, şimdi süzgeçten şöyle içerisine tülbent alacağım. Evet, tamamını koydum. Şimdi sıkıca bastıracağım. Bu aşamayı ne kadar sıkı yaparsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. Şöyle iyice bastırarak kıvırıyorum. Üzerine tabak koydum. En üzerine de ağırlık koyacağım. Ben şöyle 4 kiloluk şeker kutusunu koydum arkadaşlar. Bu şekilde 5-6 saat kadar bekleteceğim. Evet, peynirim 6 saat kadar bekledi. Suyunu tamamen süzdü. Şimdi sizlere göstermek istiyorum.
Adeta kaşar peyniri lezzetinde çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. İster tuzla bekletip ister bu şekilde de bekletmeden de tüketebilirsiniz. Peynir mayasıyla yaptığımız zaman en az 45 gün tüketmememiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben bu şekilde yaptım. Çabuk tüketebilmek için. Evet, peynirim hazır. Peynirin suyunu dökmemiştim arkadaşlar. Peynir suyunun içine bırakacağım peynirleri. Şöyle suyun içerisine 2 yemek kaşığı kadar da kaya tuzu ekledim ve karıştırıyorum. Kaya tuzu olursa çok daha iyi olur. Peynirlerimi kavanoza alıyorum ve üzerine suyu ekleyeceğim. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna tıklar ve emoji de olsa yorum yaparak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli arkadaşlar. Lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca tarifi denediğinizde olumlu veya olumsuz yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Tarifle ilgili aklınıza takılan sorular olduğunda yorum kısmına yazarsanız mutlaka dönüş sağlarım. Evet, bugünkü tarifimin sonuna geldik. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.